Kanal T'nin Ada Sabahı programında bugünkü konu Kıbrıs Türk Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hürrem Tulga idi. Tulga, kriz masası kurulmasına dikkat çekti, yapılan ilk toplantının detaylarını aktardı.
Yapmazsanız gereğini yok eder gider. Silindir gibi geçer. Ee, yani bölgemizde krizleri çoğu çok, çok kez yaşadık biz ve biliyoruz. İyi yaparsanız bir süre sonra iyileşmeler başlar. Yapmazsanız geriye bir şey kalmaz. Ee, hiç gecikmeyi e, affeden bir şey değildir. Şakaya gelir yanı yoktur.
Evet.
Onu demeye çalışıyorum. Çalışıyorum. Özellikle e, ekonomilere bağlı olarak da sosyal hayat alır başını gider zaten. Dağılır. E, o kadar önemlidir. Evet, yani bu çerçevede dün bir toplantı ilk kez gerçekleşti. Ee, en azından brainstorm, yani işte e, seslendirdik düşüncelerimizi sivil toplum kesimleri olarak. E, herkes görüşlerini beyin fırtınası olarak işte koyduk ortaya.
Evet.
Bu çalışmaların sonuca gitmesi lazım. O nedenle beyin fırtınası derim. Yani bir egzersiz olarak yapıldı. Ortaya bir şey çıkmış değil. Sorunlar çıktı ama.
Tulga, dövize endeksli ülkede hayatın söz konusu olmadığını ifade etti.
Dövize endeksli bir hayat olamazdı bu ülkede. E, dövizle ilgili hayat düzenlenmesi gerekiyordu. Dövizin bu kadar ülkeye girmemesi gerekiyordu. Çünkü T L kazanıyorsunuz. Geliriniz T L'dir ama başka bir para birimi üzerinden hayatı kurdunuz siz. Gelir hesaplamalarını vesaire. Ne kadar dolayısıyla burada sorunlu olduğu bunun ortaya çıktı.
Oda Başkanı kaç kepenk kapandı sorusuna yanıt verdi.
Biz her sene yapıyoruz. Her sene evet. yapıyoruz. Bu sene bitmiş değil. Bitecek. Ama biliyor musunuz artık korkuyoruz da. Çünkü e, hayat durdu. Çok kesin. E, zaten e, alacak verecek davalarından dolayı mahkemelik olan e, insan sayısını, dava sayısını biliyoruz. E, bizim öngörünümüz işte otuz üç otuz beş bin aralığıydı. Aralığı idi yıllık. kırka dayandı. E, şimdi eğer bu taksit ödemeler düzenlenmezse, e, dövizdeki artıştan dolayı bir takım önlemler alınmazsa, hatta dövizdeki dövizin artışından dolayı, dövizin artış, artışından dolayı, T L'nin değer kaybından dolayı taksit ödenmesi gereken taksitlerdeki T L miktarının artışı sübvansiye edilmezse eğer, bir miktar olsa da Bankalar Birliği ile vesaire görüşülmezse ve o artışlar olduğu gibi cebimizden çıkacaksa eğer, böyle bir durum yaratılırsa dava miktarının kırk bin olan dava miktarının bugünlerde kırk bin olan dava miktarının elli bin lira, altmış bin lira, yetmiş bin lira çıkması iştendir. Dövizin bu seyri halinde, dövizin bu seyri, seyri halinde ödeyen kalmaz. Yani bu taksitlerini ödeyebilecek olan kalmaz.